Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün sizinle merakla beklenen bir pil performans testiyle karşınızdayım. General Mobile'in G M yirmi iki Pro'nun gerçek kullanım pil testini yaptık arkadaşlar. Telefon burada. E, sabahtan beri kullanıyorum. Sabah saat sıfır yediden beri bu telefonu kullanıyorum arkadaşlar. Telefonun bence rengi oldukça güzel. Böyle bir sanki siyahtan küllü griye doğru bir geçiş var. Açıkçası rengini falan ciddi anlamda beğendim. Bu telefonda gerçek kullanım pil testi yaptık. Tüm telefonlara yaptığımız gerçek kullanım pil testinde bu telefona da gerçekleştirdik. Biraz dilerseniz teknik özelliklerden bahsedelim. altı nokta yetmiş sekiz inç boyutunda bir ekranımız vardı. Bu ekran iki bin dört yüz altmışa bin seksen piksel, yani Full H D Plus çözünürlüğe sahip. Bununla beraber tabii ki bir I P S tabanlı bir L C D ekranımız var. MediaTek Helio G doksan beş Yonga seti var, e, bu telefonda. on iki nanometre üretim sürecine sahip bir Yonga seti. Çok yabancı olmadığımız bir Yonga seti. Her zaman için enerji verimliliği yüksek Yonga setlerinden bir tanesiydi. sekiz gigabayt L P D D R dört X belleklerimiz var, RAM var. Bununla beraber U F S iki nokta bir desteğine sahipti. yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza yine bu telefonda bulunuyor. Pili etki eden teknik özellikler bunlar. Bununla beraber telefonumuzda beş bin miliamper pil gücü var ve on sekiz watt'ta, artık hızlı şarj der misiniz demez misiniz bilmiyorum ama on sekiz watt'ta şarj desteğiyle beraber geliyor ve sıfırdan yani yüzde yüze şarj olması bir saat elli dakikaları bulabiliyor. Bunu belirtelim. Yani ama genel anlamda şunu söyleyebilirim. Hani hızlı şarj evet belli bir noktada kabul edilebilir, edilemez, o ayrı bir şey ama e, telefonun pil performansını zaten duyduktan sonra <laughs> bence biraz şaşıracaksınız. Gerçekten de gün içinde mükemmel bir pil performansına sahip olduğunu söyleyebilirim telefonun. Özellikle oyun oynamayan bir insansanız, mesela ben oyun oynamayan bir insanım ve ben bu telefonu dört günden beri kullanıyorum. E, dört günde iki kere şarj ettim arkadaşlar. <laughs> Yani pil performans testiyle her ilgili e, böyle ufak da bir en azından ipucu vermiş olalım. Dediğim gibi sabah saat yedi itibariyle telefonumuzu şarjdan çektik. yüzde yüz pili vardı. Tüm gün boyunca arkadaşlar Wi-Fi'dan internete bağlandık. Bununla beraber WhatsApp Web tüm gün boyunca bilgisayarımızdan açıktı ve yoğun bir şekilde kullandık ve parlaklık da arkadaşlar otomatikteydi. Açıkçası yani ofisteydik ve çok da fazla dediğim gibi parlaklığa ihtiyacımız olduğunu söyleyemem. Yani yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli civarlarında en fazla bir parlaklığa ihtiyacımız oldu gün içinde. Bu da zaten kişisel kullanım açısından oldukça yeterli. Zaten gerçekten, e, telefonun ekranı oldukça parlak. Ben kaç, e, nits parlaklığa ulaşıyor ekran, bununla ilgili maalesef bilgi bulamadım ama çok, e, parlak bir ekrandan bahsediyoruz. Zaten bunu incelemede sizlere göstereceğim. Şimdi ben telefonda yetmiş dakika boyunca her zaman olduğu gibi görüşme yaptık. yüzde beş pil tüketti. yetmiş dakika boyunca tabii ki YouTube videosu izledik. Sadece yüzde altı pil tüketti ki gerçekten oldukça başarılı bir rakam. yetmiş dakika boyunca radyo dinledik internet üzerinden. Ya çok enteresan, sadece yüzde iki pil tüketti ki yani bugüne kadar gördüğüm yani en iyi pil tüketimlerinden bir tanesi. Gerçekten de bekleme tarafında telefonun oldukça başarılı olduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Özellikle telefonunuzda böyle yüzde seksen falan pil varken Eğer akşam yatarsanız sabaha kadar sadece yüzde bir yüzde iki pil tüketiyor. Piliniz yüzde on civarlarında falan, yüzde sekiz civarlarındaysa yüzde üç civarlarında, yüzde dört civarlarında pil tüketebildiğini görüyoruz bekleme süresinde ama gerçekten çok başarılı bir bekleme süresi var arkadaşlar. Bunu belirtelim. Tabii ki birçok insan sosyal medyayı da soracak. yetmiş dakika boyunca Instagram'dan hikayeler izledim. Reels videoları falan izledim daha fazla şarj tüketsin diye. yetmiş dakikada sadece yüzde on iki pil tüketti ki yine bu da kabul edilebilir rakamlardan bir tanesi. Şimdi saat on dört kırk beş civarlarındaydı. Yani bir ekran görüntüsü aldım, hatta onu da paylaşalım. Telefonumuzda yüzde yetmiş yedi pil vardı. Yani bütün her şeyi bitirdim. Yani YouTube'du, görüşmeydi, e, sosyal medyaydı, işte radyoydu falan filan, bunların hepsini bitirdim. Ve saat on dört kırk beş civarlarında telefonun sadece yüzde yirmi üç pil harcadığını gördüm ki gerçekten arkadaşlar oldukça başarılı rakamlar bunlar. Yani telefonu beğenirsiniz, beğenmezsiniz. İşte yonga seti şöyleydi, yonga seti böyleydi diyebilirsiniz. İşte AMOLED ekranlı değildi falan filan, bu tartışmaları yapabilirsiniz. Ama şunu çok net bir şekilde söyleyeyim ki telefonun pil performansı yani son kullanıcıyı gerçekten de oldukça fazla memnun edecek bir pil performansından bahsediyorum. Tabii birçok insan şunu soracak. Abi P U B G'de ne oldu <laughs> diyeceksiniz. Hemen ondan da bahsedelim. Saat on dört kırk beş itibariyle ben dediğim gibi telefona P U B G oynamaya başladım ve yetmiş dakika boyunca P U B G oynadım bu telefonda. Şarjımızın yüzde yetmiş yediden yüzde altmışa düştüğünü gördük. Bana sorarsanız tek kelimeyle muhteşem bir performanstı diyebilirim. Yani yüzde on altılık bir şarj tüketimi AMOLED ekran olmamasına rağmen kesinlikle kabul edilebilir değerler içinde. Saat on altı itibariyle, yani teste başladığımızın tam dokuzuncu saatin sonunda bu telefonda halen yüzde altmış pil kaldığını gördük. Aslında dediğim gibi eğer pil, eğer oyun oynamazsanız bu telefonda çok rahat bir şekilde, yani bu telefon iki gün, hatta eğer çok telefonu bızıklayan bir adam değilseniz de üç güne varan pil performansları alabilirsiniz. Yani hep söylüyorum, e, ya telefonları biraz eleştirirken biraz daha böyle e, teknik tarafta bizlere ne sunduğuna biraz bakmak lazım. Özellikle dediğim gibi ya bu telefonun işte kamera tarafına ne sunduğunu gerçekten de görmek lazım. Ki ben e, ya bu telefonu dediğim gibi kullanıyorum. Zaten fotoğrafları da paylaşacağım. Bence siz de görünce şaşıracaksınız. Beni inanılmaz derece tatmin etti. Özellikle gece fotoğraflarına falan arkadaşlar bayıldım bu telefonun. Yani sizler de görünce bence oldukça beğeneceksiniz. General Mobile bence G M yirmi iki serisiyle ciddi anlamda bir yol almış gibi görünüyor. Yani G M yirmi bir ile G M yirmi iki serisinde sanki hani sekiz dokuz ay gibi bir süre var eğer yanlış hatırlamıyorsam, ama sanki böyle birkaç nesil varmış gibi bana hissettirdi. Ve bununla beraber bu telefonun arkadaşlar dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L olmasının da bir esprisi var. Yani beş bin T L değil dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L olması arasında sadece bir T L'lik fiyat farkı varmış gibi görünebilir. Fakat aslında burada aradaki fark on iki ay boyunca taksit olabilmesi. Hepimiz, birçok insan şu anda G S M operatörlerinden taksitli bir şekilde telefon alıyor. Ve bu noktada da dediğim gibi bu tarz telefonların on iki ay taksitle satılması aslında Rakiplerinin de önün, yani rakiplerinin önüne geçmesini sağlıyor. Yani bugün işte baktığınız zaman mesela işte Vodafone'a bakıyorum, Galaxy A elli ikiye bakıyorum. Galaxy A elli iki sadece üç, üç taksit alabiliyorsunuz ve iki bin yüz T L para ödemeniz lazım üç taksitte ve altı bin üç yüz liralara geliyor. Galaxy A elli iki yerine bu telefonu General Mobile G M yirmi iki Pro'yu aldığınız zamansa bunu on iki taksitte ödeyebileceksiniz. Benim dediğim gibi en azından bu konuda sizlere böyle bir bilgi vermek istedim. Bence pil performansı tarafında General Mobile G M yirmi iki Pro benim beklentilerimin üzerinde bir performans sergiledi. Yorumlar her zaman olduğu gibi sizlerin. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda da General Mobile G M yirmi iki Pro'nun hep beraber incelemesini yapacağız. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.